Yalnız hiç hataya e, yer yok, unutmayın. Bunu inandırıcı yapmazsak her şey çöker. Seyhan hazırız.
Biraz geriye alayım, biraz geri.
Evet. Evet. Evet işte bu. Çok iyi zamanlama. Çok iyi oldu.
Biraz geri.
Lebip, Elçin koşun gelin içeriden.
Ne oldu?
Evet. Sakin Seyhan, sakin ol de.
Sakin gel. Bir yerin, bir yerin kırıldı mı?
Hay Allah.
Bir yere çarptı mı?
Ay ben çarpmadım ama bir şey söyleyeceğim.
Kesti mi?
Nasıl devrildi konuşurken?
Uçtaydı demek ki, gitti.
Adnan Bey'in parçası.
Lebip Bey bunlar, bu da mı antika?
Evet Lebip. Tabii burası antikacı, başka ne olabilir ki de?
<laughs> Burası antikacı.
<laughs> Seyhan'ın bu tatlı sorusuna.
Başka ne olabilir ki?
Lebip sen onu kaldırmamış mıydın oradan?
Tüylerim diken diken oldu.
Adnan Bey'e sattım.
Ben arkaya git dedim ya, o arada kol çarptı demek.
Tamam, sakin ol.
Geriye alayım, biraz geri.
Sakin olayım da.
Önemli değil, burayı bir toparlayalım, biz devam edelim.
Evet devam edemeyiz de Elçin. Gitti güzelim Çin vazosu. Hadi bakalım buradan başlıyoruz.
Kusura bakmayın, bunun devam edilecek bir tarafı yok yani.
Biz çekimimizi tamamlayalım, ondan sonra konuşuruz.
Peki satıldıysa neden orada?
Bunu sana sorsam daha iyi olmaz mı?
Satıldıysa neden orada Elçin?
Kalbime bakar mısın?
Satıldıysa neden orada yani?
Evet.
Ben de onu soruyorum.
Eyvah. Tın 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 başladık. Seyhan sen devreye gir.
Hangisi satıldı anlamadım, bu mu?
Evet, kırılan parça satılmıştı hanımefendi.
Tamam, bunu topar, bunu toparlayalım, çekime devam edelim.
Satılmış daha doğrusu ama benim haberim yok. Hani bir de bana kızıyorsun yani, ben onu anlamıyorum.
Lebip Bey, bunu toparlayalım, çekime devam edelim, ondan sonra
Efendim.
Kusura bakmayın, bu şekilde çekim yapamazsınız.
konuşuruz.
Zaten yani çekim için benden izin alınmış değil.
Tamam, sakin ol. Elçin, sakin ol.
Evet Elçin çok sinirlenmeyelim. Dozu yavaş yavaş arttıracağız.
Niye sakin olacağım ben?
Tamam, sakin ol, bilmiyorum, çözeceğiz bir şekilde işte.
Çok yukarıdan başlamayalım sonra çıkamayız. Seyhan fiyatını sorar mısın vazonun?
Fiyatı ne?
Kaça sattınız?
otuz beşi Adnan Bey'in işi. Şu, aklımı oynatacağım ben ya.
Ben, ha?
Fiyatı. Alabilir miyim fiyatı?
Hangi fiyatı?
Ha, bitti yani. Bir, bir, bir.
Tamam, sakin ol.
Elçin sen artık sinirlen. Lebip'e bunu çöz de ve sinirle git içeri.
Bunu çözün, bana haber verin. Lebip Bey bir saniye.
Lebip Bey, şunu toparlayalım.
Elçin, bunu çözün derken sen sat, önce
Bana haber ver.
Lebip Bey, sen
sattığını haber verseydin onu zaten oradan kaldırırdık.
Bana haber ver Lebip.
iyi misin? Ben, ben, ha? Hangi fiyatı? Fiyatı orada, ne yapacaksınız fiyatı?
Al kızım al, ne yapacaksın fiyatı?
Ben konuşurum şirketle, hallederim.
Hayır, sıkıntının büyüğü şu, satılmış.
Seyhan sen kanalla konuşacağını söyle şimdi.
Satılmış olması problem değil. Ben onu şirketle
Begüm'e.
Elçin bakar mısın ya?
konuşurum. Fiyatını öderiz size.
Lebip Bey bir saniye, siz buraya gelin.
Lebip siz içeride biraz tartışın, sesleriniz çok abartmadan duyulsun dışarıdan.
Buraya gelir misin?
Ha?
Lebip benden izin aldın mı onun için?
Ben niçin izin alacağım?
Ben sadece çekim derdinde değilim. Bir de bunun şeyin derdindeyim.
Ya adam ne demek ya?
Evet, sen, sen de içeriye gidip tartış Lebip ve Elçin'le.
Bir gideyim geliyorum hemen.
Ya hakikaten dokunsan ağlayacağım yani. Ha.
Tamam tamam.
Anne iyi tamam iyi.
Ya tamam çözülecek.
Ya bakın. Lütfen bunu en yakın... Ya hemen çözün lütfen yani.
Hanımefendi çözeceğim, sıkıntı yok.
Bunu biz, biz bunu...
Zaten arkamda koskoca kanal var. Sinirlen, bu kadar gerilmenize gerek yok ki.
Ne demek ki bak...
Sıkıntı şu hanımefendi, bunun satılmış olması bizim için büyük sorun yani.
Ama canım kırıldı dersiniz, yapacak bir şey yok ki, kanalı arayacağım.
Bakın çok basit bir şeymiş gibi bahsediyorsunuz farkında.
E ne yapayım, insanlar ölüyor kazayla.
İnsanla vazoyu bir tuttun Seyhan, ne diyeyim sana ben bilmiyorum.
İnanın yani.
<laughs> İnsanlar ölüyor diyor.
Satılmış bilmem ne, bir kanalı arayayım da otuz yedi bin lira.
Evet, ara artık. Evet, bence de.
Siz nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz bunu?
Ya inanamıyorum, ilk program yaşadıklarımıza bak. Kanalı arayacağım Lebip Bey. Onlar öderler.
Sen bunu bana niye...
Alo. Finansı rica edebilir miyim?
Sen bunu bana niye haber vermiyorsun kardeşim?
Ya neyini haber vereceğim? Yapma lütfen ya.
Seyhan ben, finansı rica edebilir miyim? Adem Bey'i alacağım. Ademciğim, Seyhan ben, duyuyor musun? Ha, ben çekimdeyim. Bu yeni program var ya, konuşmuştuk geçtiğimiz gün. Evet. Ee, şeydeyiz, antikacıdayız ilk çekimimizde. Vazo kırıldı burada. Hı. Bildiğin antika vazo kırıldı Adem.
Begüm'ü görelim, Begüm'ü görelim. Ah, görelim Begüm'ü, ah yazık. Şokta kız.
Ya tamam çözecekler işte ya.
otuz, otuz yedi bin lira, yani otuz beş bin lira.
Çözecekler işte Elçin lütfen ya.
Nasıl yani ya? Ben mi ödeyeceğim? Ben mi ödeyeceğim?
Ya işte buyurun.
Nasıl yani ya? Hayret bir şeysin ya. Sor o zaman. Ne demek? Ben nasıl çıkacağım buradan?
Ne çıkmasın ya? Nereye çıkıyorlar?
<laughs> Elçin'e bak.
Tamam dur hallolur, sakin ol lütfen ya.
otuz beş bin lira diyorum Adem. otuz beş bine satmışlar.
Tamam.
Seyhan, konuşmayı bitirip Begüm'e ve menajerine durumu anlat. Ödemediklerini söyle. Ödemiyorlar de.
Tamam peki, tamam. Tamam peki, tamam.
Evet, Elçin, Elçin sen de dahil ol. Merak ediyorsun durumu. Ne, ne aldın, ne haber geldi.
E biz de öğrenebilir miyiz ne olduğunu?
Aslı'yı arayamam şimdi yurt dışında.
Pardon.
Burada alamıyoruz kameralarda.
Pardon, ne dedi kanalınız?
Bir şey yoktu ki, Begüm vardı sadece. Kimse yoktu etrafında.
Hanımefendi.
Hiç kimse yoktu etrafında. Efendim.
Ne dedi kanal?
Bir konuşayım, size döneceğim.
Elçin bastır. Öğrenmek istiyorsun ne dediğini.
Bakın bu benim beş yıl önce de başıma geldi ve ben bu yüzden burada çekime falan izin vermiyorum. Bu tamamen senin hatan. Ee, ve ben beş yıldır hala ödeyemiyorum karşılığını. Gerçekten yani. Ve inanın dokunsanız ağlayacağım yani.
Lebip sen sakinleştir Elçin'i, içeri götür. Bir iyi kötü polise oynayın ikiniz. Sakinleştir.
Elçin tamam, sakin ol.
Yani,
Sakin ol, gel. Tamam, içeri gidelim.
Evet, çok iyi gidiyor. Begüm'ün yüzünden çaresizliği okunuyor, evet.
Tamam, Seyhan Hanım konuşsun. Sakin ol ya.
yani neyin sakinliği olacağım Bilal ya?
Biraz sakin ol ya. Allah Allah.
Neyin ya?
Allah Allah. Allah Allah.
Ödemiyor şirket.
Anladım da bir çarpma var mı yoksa masanın ayağından kaynaklanan bir
Hiçbir şey yok aşkım. Masa zaten baksana altı masalı şey aslan ayak denilen altı tane masa.
Oradaki üç ayağı havada. Yani bir çarpma var mı yok mu?
Ben geri git dedim Begüm'e. Elim ayağım titriyor, kusura bakma.
Evet, elini ayağın titriyor Seyhan. Bravo sana vallahi, sen tamamdır, hazırsın. Uzun metrajlı filme hazır ol Seyhan. Geliyor.
Ben geri git dedim. Geri yani bana doğru geliyordu, uzaklaşıyordu. Geri git deyince gitti.
Ama hayır yavrum ya, çok mu köşede duruyordu bu?
Köşede duruyordu demek.
Evet, köşede duruyordu tabii. Evet, nasıl <laughs> ince ince hesapladık, kaç prova yaptık bilsen.
Kalbim ağzımdan çıkacak gibi.
Evet. Seyhan, Begüm'e yarı yarıya ödemeyi teklif et.
Yarı yarıya ödeyeceğiz. Ne diyorsun? Durumun ne?
Hayır ödenir de yani çok saçma değil mi ya?
Ha bir, bir dakika, sigortaları yok mu?
Var olmaz mı? Elektrik sigortası var. <laughs> Nesi var?
Çağırayım mı?
Sen şu anda çağırma. Şu anda ortalık çok gergin. Tamam mı?
Lebip Bey'de bir gerginlik yok. Hanım çok gergin.
Çıkmasın ya. Nereye çıkıyorlar?
Yapma lütfen ya.
Bunu çözün, bana haber verin.
Seyhan, ben paraya değil Begüm'e üzülüyorum de. Yani sonuçta Begüm kırdı.
Ben sadece paraya üzülmüyorum. Parayı ben bir şekilde öyle veya böyle toplarım. İlk çekimim bir uğur istiyorum ve Begüm üzüldü.
Gerçi nazar da çıktı derler ama bir yerde biraz pahalı bir nazar oldu.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.